Memur bey, eşim kayboldu.
Tamam, sakin olun. Onu tarif edin. Boyu ne kadar?
Hmm, bilemedim. bir altmış ya da bir yetmiş olabilir.
Aa, peki ya kilosu?
elli hmm, ya da yetmiş, tam bilemiyorum. Ne kilolu ne de çok zayıf.
Aa, göz rengi?
Hmm, siyah, yok yok, belki kahverengidir.
Ya saçları?
Kahverengi, hayır, hmm, kızıl. Yok siyah, evet siyah.
Başka?
Evet, kaybolurken benim arabamı almış.
Aa, peki arabanızı tarif edin.
Mercedes-Benz E üç otomatik, E-Coupe A M G Coupe elli üç bin kilometrede, iki bin yirmi model, üç yüz yirmi kilowatt gücünde, dört yüz otuz beş beygir, hibrit, üç bin silindir, yüz kilometreyi sekiz nokta altı litre harcıyor. Koyu gri metalik, iç tabanı deri rengi ve sürücü kapısında çizik var.